Herkese tekrardan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Türkan. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Ya sürekli baştan baştan alıyorum. İnşallah kötü olmaz ve inşallah silmem. Yani hani sadece paylaşırım ve geçer ve tek de paylaşabilirim. Çünkü aslında konuşmak istediğim konu beni çok heyecanlandırıyor ama bir türlü istediğim gibi konuşamıyorum. Sanırım şeye dönmeye başladı. Bir şeyler ters giderse, kötü gelirse yorumlar falan diye bir panik olmaya başladım galiba. Ama neyse, bunu bir kenara bırakıp bugün daha da obsesyonlarımdan ve kompulsiflerimin hayatımdaki konumundan bahsedeceğim. Bir arkadaşımız çok önceki bir videoya şey yazmıştı. İşte ChatGPT'den yaz ve onun seçtiği bir konu hakkında konuş. Ben onu birazcık kısalttım. Daha doğrusu sınırladım diyeyim. Konuyu ben söyledim. Ondan daha detaylandırmasını istedim. Ve yine bir arkadaşıma daha da sormuştum. Hani ne anlatabilirim, ne konuşabiliriz diye. Ne konuşabilirim diye. Aslında ikisi de eş örnekler verdi. İnsanların zihninde bu hastalığın yeri ve bunu yaşayan insanın düşüncelerini bir karşılaştıracağız. Şimdi burada söylediğim her şey benimle alakalı, benim hayatımla, benim deneyimlerimle alakalı. Hiçbiri doğru olmayabilir size göre. Hiçbiri tıpta doğru olmayabilir size göre, doktorlara göre. Hiçbiri psikolojide doğru olmayabilir bu işin ehli insanlara göre ve yine izleyen sana göre. Dolayısıyla ben sadece kendi deneyimlerimden bahsediyorum ve herhangi bir tavsiyede bulunmuyorum. Herhangi bir şekilde seni kötü etkileyeceğini hissettiğin anda rica ediyorum videodan çık. Çünkü daha önce bana iyi geleceğini düşündüğüm bir kitabı okurken yine bu obsesyonlarla alakalı devam ettiremedim ve kendime yeni obsesyonlar, işte kompulsif davranışlar ekledim o kitaptan ve hala ve hala uğraşıyorum onları düzeltmekle. Dolayısıyla çıkman gerektiği yerde çık. Aldığını hissettiğin yerde al ve git. Senden ricam bu. Ve kendimin iyi döneminde değilim. Dolayısıyla söylediğim hiçbir cümlenin <laughs> arkasında durmuyorum, durmayacağım da. Belki bundan 10 sene sonra izlediğimde kendi kendime dönüp şey diyebilirim. Evet Türkan, burada söylediğin düşünceye hala katılıyorsun. Ama bundan bir saat sonra çok farklı bir anda bulabilirim kendimi ve o zaman aynı düşünceye katılmam. Bu benim belki yine size göre karaktersizliğimdir. Bir başkasına göre işte ne diyeyim, güvenilmez biriyimdir. Bir başkasına göre ve yine bana göre de insan olmamdan kaynaklanıyor. Çünkü ne yaşayacağımı bilmeden konuşuyorum. Bir süre sonra o şeyi yaşadığım anda vereceğim tepki değişiklik gösterebiliyor. Neyse, ben anlatmak istediğimi anlatabildiğimi düşünüyorum. Şimdi kendimden ve Gerçeklikten bahsedeceğim. Şöyle bir normal bir gün 24 saat değil mi? Evet, benim için de 24 saat değil. Benim için 24 saat değil. Çünkü benim yaptığım belli takıntılar var. Örneğin işte bir davranışı, benim sayılarım var, belki sizin de vardır. Yani daha doğrusu vardı. Sayılarım bayağı azaldı. 4. Her davranışı 4 kere tekrarlıyorum ve buna engel olamıyorsunuz. Hele çocukken hiç engel olamıyorsunuz. Çünkü farkındasınız ama bir taraftan da onu yapmak zorundaymışsınız gibi hissediyorsunuz. Çünkü bunun bir sonucu var. Örneğin bir yere 2 kere, 4 kere dokunmanız gerekiyor. Dokunmak istemiyorsunuz, yazı yazıyorsunuz, silmeniz gerekiyor ve bunu 4 kere yapmanız gerekiyor. Yapmazsanız işte ne bileyim çok sevdiğiniz biri var, anneniz, babanız ölür. Tamam, o zaman ölmesinler diye onu yapıyorsunuz. Sonucu engellemek için aslında o eylemi yapıyorsunuz. Evet, ama o sonucu zaten size bağlı değil. Siz zaten o sonucu düzeltemezsiniz. O olacağı varsa zaten olacaktır. Ama bunu o anda düşünemiyorsunuz. Ve gününüz 24 saat. Ben bir 40 dakikalık dersimden örnek vereceğim. Unutmuyorum yani o anı. 3. sınıfa gidiyorum. Bir İngilizce dersindeyiz. O zamanlar böyle işte normal tahta var. Yeşildi benim zamanımda. Hani kara tahta yoktu. Ve hocalar tebeşirle işte yazıyor. Ve ben de ön sıralardayım. Ve bu arada defteri de iyi tutmam gerekiyor ama işte A harfini biliyorsunuz. A harfini çizdiniz. Ve bir nokta diğer noktayla kesişmedi. Baştan. A harfini çizdiniz. Bir nokta bir noktayla kesişmedi. B harfini çizdiniz. Kesişmedi. C'yi iki çizgi arasına yazamadınız. D, C ile aynı boyutta olmadı. Noktayı koydunuz. Yanlışlıkla ikinciye nokta koydunuz aynı noktanın üzerine. Olmaz. Sildiniz, silinmedi. Ve tabii ki tahta siliniyor. Ve hüngür şakır ağladığımı hatırlıyorum. Böyle hani diye değil de gözyaşlarımın dakikalarca aktığını ve o tahta silinmeden, çünkü bir başkasından almamalıydım, kendim yazmalıydım. O tahta silinmeden hem o defteri yazmaya çalıştım, hem niye ben bunu yaşıyorumu sorguladığımı hatırlıyorum ve çok korkunçtu. Ve buradan anlatmak istediğim şey, o 40 dakika benim için de bir 40 dakikaydı ve ben o gün evet o defteri tamamladım ve hocayla beraber tamamladım. Ama sanki orada bir zaman büküldü, o 40 dakikalık süreç bir açıldı. İçinden benim takıntılarım çıktı. Ben takıntılarımı yapmaya devam ederken buradaki zaman durdu. Ve ben o takıntıları yaptım. Ve sonra geri geldim ya da gelmedim. Eş zamanlı olarak o sürede tamamladım.
Şimdi böyle söyleyince çok ütopik, wow, işte ne güzel zamanı büküyor falan gibi hissiyatım oluyor yani ve bunu yetenekmiş gibi görüyordum. En azından bir süre sonra olumlamaya çalıştığım dönemde. Ama şimdi bakıyorum çok zor, <laughs> çok yorucu. Yani çünkü bir kere düz düşünmüyorsunuz. Düz düşünmediğiniz için de gününüz böyle geçiyor. Sürekli böyle geçiyor. Bunlar kompulsif halleri. Yanınızdaki insanlar bunu fark ediyor. Anlam veremiyorlar. Yapma diyor mesela. Yapma. Atıyorum annenin ölümü, babanın ölümü senin onu yapmamanla alakalı değil. Yapma. Tamam yapmayayım. Çok güzel. Eylemi durdurduk. Peki zihin? Zihninizi durdurmanız imkansız. En azından böyle düşüncelerde durdurmanız imkansız. Ve çok uzun bir süredir yani bu takıntılarım başladığı zamanlarda işte zihnime bu düşünceler geliyor ve ben farkındayım aslında bunların bana ait olmadığını, işte ocak kapalı mı? Ama işte belli bir sürede gidiyorsunuz ya da diyorum ya bir yere temas ediyorum ve o teması tekrar mesela duvara temas ediyorum ve tekrar temas etmem gerekiyor. Bazen hiçbir sebebi yok, sadece yapmam gerekiyor bir dürtü ve yaptığım anda aklım orada kalmıyor gibi. Bir yerden sonra patladı ve işte anneme gittim. Anneme anlattım her şeyi, dedim. Böyle bir durum yaşıyorum ben ve yapamıyorum yani, hani olmuyor. Şimdi bu olayı, şimdi anlatacağım olayı herkes farklı hayatının farklı bir döneminde farklı bir şekilde yaşamıştır. Atıyorum birini çok sevmişsinizdir, o başkasını sevmiştir. Bundan 5 sene sonra tekrar ilk defa birine aşık olmuşsunuzdur o kadar uzun süre sonra. Ama o gene bir başkasını seviyordur ve dersiniz ki aha yine mi başladık? Psikolojik problemleri olan insanların da aslında bence en büyük korkularından bir tanesi o kendilerini en dip gördükleri noktaya tekrar dönme korkusu. Ben de bu çok vardı. Ama öyle böyle değil yani. Hani her şeyim o iyileşme sürecinde özellikle tekrardan anneme gidip her şeyi anlattığımda ve bir psikolog sürecine başladığımızda her şeyi tekrardan baştan alıp düzenleyerek işte anlatıyorum. Tamam bu bende oturdu deyip geçiyorum ki tekrar geri dönmeyeyim, başa dönmeyeyim falan diye. Çok uzun süredir olmuyordu bu hissiyat. Yani en azından 8 sene kadar olmadı. 8 sene sonra ilk defa geçtiğimiz hafta yaşadım ve o duygu bir anda böyle yıllar sonra kokusunu aldığınız bir parfüm gibi geldi ve dedim ki eyvah, hani Türkan başa dönüyoruz. Ama şunu da ben de çok iyi oturtmuştu o zaman görüştüğüm psikolog. Hiçbir zaman başa dönmeyeceksin. Belki şu senin dibindir, bunun daha altına düşeceksin. Ya da bunun biraz daha üstünde kalacaksın ama hiçbir zaman bununla eşit seviyede dipte olmayacaksın ya da hiçbir zaman eşit seviyede yukarıda olmayacaksın.
Bunun da bilincindeyim. Bunu da kendime hatırlatmaya çalışıyorum ama o koku o kadar tanıdık ki sizi oraya çekip götürüyor ve şey diyorsunuz, eyvah ne yapacağım ben? İlk bu takıntılarım başladığı zaman ve durduramadığımda hayatımı kurtaran bir kelime söylemişti annem bana. Çünkü şöyle düşünün, işte benim bir kardeşim var ve bir şey yapmam gerekiyor, yapamıyorum. Ve ne yapacağım? Yani hani yapmazsam kardeşim ölecek. Çünkü onu çok seviyorum. Onun ölmesini istemiyorum. Anneme anlatıyorum ve bana dedi ki bir gün olabilir de. Olabilir. Kelime bu. Kelimenin sadeliği, verdiği rahatlığa bakın. Olabilir. Olabilir de Türkan. Aklıma gelebilir. Sorun değil. Olabilir. Ve bir süre, çok uzun bir süre beni <laughs> idare etti. Tabii gün içerisinde atıyorum 100 kere anneme bir konu hakkında gidiyorsam ya da belki 200 kere gidiyorsam bunu böyle 4'te 1'e falan düşürdü olabilir. Ama evet, yeterli olmadığı raddede tekrardan işte psikolog süreci başladı. Ama olabilir kelimesi hala beni çok rahatlatıyor ve aklıma geldikçe gülümseten bir kelime. Çünkü gerçekten benim için mucizevi bir kelimeydi. Ve geçtiğimiz hafta da o panik anını yaşadım. Ve dedim ki eyvah, başa döndüm. Ve sonra bir yerden bir tanıdık bir ses, aynı o kokunun bana verdiği o huzursuzluk misali, o tanıdık ses tonuyla biri olabilir dedi ve aynı huzursuzluğun seviyesinde bir huzur karşı karşıya geldiler. Ve olabilirin verdiği rahatlık beni birazcık dinginleştirdi. Sanırım insanların takıntılı insanlara bakış açısı bu yönde. Bir şey tekrar tekrar yapmak çok güzel. Tekrar tekrar yapmak ama yapma dediğinizde yapmama gibi bir ihtimalimiz yok. Hele belli bir yaştan sonra, özellikle benim gibi yetişkin diyebileceğiniz bir yaş grubundaysanız bu ekstra utanç verici bir davranış haline geliyor. Çünkü bir başkası sizi görmesin diye efor sarf ediyorsunuz. Aynaya baktığınızda karşılaştığınız kişi size ama ben seni gördüm ve ben seni biliyorum ve sen hala bunları yapıyorsun diyor. İşte o raddede kişinin kendine olan saygısını da korumak çok ama çok zorlaşıyor. Bilmiyorum, bir anda duygulandım şu anda, huzursuz hissettim. Çünkü böyle konuşmak istememiştim. Pozitif bir video olsun istemiştim bu ama sanırım süreç hakkında konuşmak beni birazcık tetikledi. <laughs> Çünkü çok fazla konuşmuyorum. Konuşmamam empoze edildi bana hep. Hep konuşursan insanlar senin en büyük açığını öğrenirler ve bunu kullanırlar şeklindeydi. Ama Ne kadar zorlandığımı hiç anlatamadım insanlara tamamıyla. Bence şu andaki amacım bu. Bunu bilmeyen bunu bilemez. Fiziksel bir hastalığı olmayan bir başkasının fiziksel hastalığını tamamen anlayamaz ki. Hepsini geçtim. Birebir aynı teşhisiniz olsa dahi birbirinizi anlayamıyorsunuz. Çünkü hepimiz farklı ve eşsiz yaratıldık zaten. Ama kolay bir şeymiş gibi görülüp bir köşeye atılmasını istemiyorum. O yüzden olabildiğince kendime zaman tanıyorum ve olabilir diyorum. Küçük Türkan'ın hayallerinden bir tanesiydi bu. Bir gün böyle bunu anlatıp olabilir kelimesinin bir başka insanların da hayatını kurtarabileceğine çok inanıyordum. Ve şu anda sanırım onu yapıyor olmak da beni çok mutlu ve şey hissettirdi. <laughs> Başarılı. Eğer siz de o bahsettiğim gibi bir süreçten geçiyorsanız, geçtiyseniz ya da ileride geçebilirsiniz. Rica ediyorum aklınızın bir köşesinde bunu tutun. Olabilir. Yalnız değilsiniz. Aklınıza gelen düşünceler mümkün. Sizi kötü biri yapmıyor ve aklınıza gelebilir. Yani olabilir. Neyse, başınızı şişirdim gene. Kendinize dikkat edin. Bugünkü konuşmam bu kadardı. Bana iyi geliyorsunuz. Bunun için de teşekkür ederim. Öyle kendinize dikkat edin. Kendinizi sevin. Kendinize olabileceğini hatırlatın. Bu kadar. Görüşürüz bir sonraki videoda inşallah. <laughs> Bay bay.
Bye. Bye.
<laughs> يلا مع السلامة. هي بنت قدام المدرسة.